Bir şeylerin havaya uçmasını, ateş toplarını, şok dalgalarını, radyasyonu izlemek kimilerine dehşet verici bir şekilde büyüleyici gelirken, kimilerine dehşet verici şekilde korkunç gelebilir. Büyük bir şehir merkezi düşünelim. İşe giden insanlar, okula giden çocuklar, herkes bir yerlere koşuşturuyor. Tam o sırada bir nükleer bomba patlıyor ve zaman donuyor. Durun bir dakika. En iyisi aşama aşama anlatayım. Birinci aşama. İlk patlama anı. Bir saniyeden daha az bir sürede güneşten daha sıcak bir plazma topu açığa çıkar ve 2 kilometrelik bir ateş topu şeklinde yayılır. Bu topun içinde kalan herkes yok olur. Binalar, arabalar, ağaçlar ve insanlar hepsi buharlaşır. İlk önce parlama ve ardından yoğun miktardaki ışık bir anda şehrin üstüne çöker ve içine aldığı her şeyi yok eder. Orada olmasanız bile yüzünüz patlamanın olduğu yere dönükse yoğun miktardaki ışık sizi birkaç saat kör bırakmaya bile yeter. Bu ışığın sıcaklığı öyle bir enerji ve ısı oluşturur ki patlama noktasından 13 kilometre genişliğinde her şeyi yakıp kül eder. Bunun anlamı 500 kilometre kare içinde kalan her şey yanıp kül olmaya başlar. İkinci aşama. Bu aşama birkaç saniye içinde gerçekleşiyor. İnsanların birçoğu ilk başta bir şeylerin yanlış gittiğinin farkına varıyor ama yüz binlercesi için artık çok geç. İlk patlama anındaki parlamanın ardından bir şok dalgası gelir, ateş topunun sıcaklık ve radyasyonu ile basınç altında çok seri bir şekilde genişleyen bir balon oluşturur. Ses hızından bile daha hızlı, fırtına ve kasırgadan daha güçlü rüzgarlar oluşturur. Şok dalgası genişledikçe güç kaybetse de 175 km kare içindeki tüm yerleşim yerlerini kartondan yapılmış şekilde tek tek yıkar. Tepki vermeye fırsatı bile olmayan yüz binlerce insan enkaz altında kalır. Ateş topundan geriye kalan toz ve küllerden oluşan mantar bulutu birkaç dakika içerisinde kilometrelerce yükseğe ulaşır ve harabe olan şehrin üzerinde kara bir gölge oluşturur. Bu mantar bulutu şehri kaplayan temiz havayı içine çekerek daha fazla binanın yok olmasına ve bir oksijen bolluğu oluşmasına sebep olur. Sonrasında olacaklar şehrin yapısına göre değişkenlik gösterebilir. Mesela yeterince yakıt varsa yangınlar çıkabilir, enkaz altında kalan ve kaçmaya çalışan insanlar nükleerin verdiği acı yetmezmiş gibi kendilerini bir anda ateş fırtınasının içinde bulabilirler. Üçüncü aşama. Saatler ilerledikçe felaketin boyutu daha da netleşir ve yardım gelmeye başlar. Ama bu seferki nükleer patlama herhangi doğal afetin bir anda gerçekleşmesine benzer. Ciddi yaralanmaları, kesikleri, kırıkları olan milyonlarca insan olacak, her geçen dakikada binlercesi bu yaralanmalar yüzünden daha yardım gelmeden ölecekler. Sayısız insan yıkılan binalar arasında aynı depremde olduğu gibi sıkışmış, parıldama nedeniyle kör olmuş, patlama dalgası nedeniyle sağır olmuş, korkmuş, bu hale nasıl geldiğini anlayamamış halde yardım beklemektedir.
İlerleyen saatlerde korkunç siyah bir yağmur başlar. Radyoaktif kül ve toz ile kaplayabilecek bir yağmur. Radyasyonun görünmez, zararlı ve sessiz dehşetindedir sıra. Hayatta kalanların içine çektiği her nefes akciğerlerine zehir taşıyor ve bu zehir ilerleyen günlerde en yüksek dozda radyasyona maruz kalanları öldürecektir. Saatlerce, belki günlerce yardım gelmeyecek ve her geçen dakikada insanlar ölmeye devam edecek. Su yok, elektrik yok, iletişim yok. Medeniyet yavaşça yok olmuş hale gelecektir. Nükleer patlamanın sebep olduğu zarar ateşler söndüğünde de ve duman dağıldığında da bitmiyor. Komşu şehirlerdeki hastaneler donanımsız ve yetersiz kalacak, 10 hatta yüzlerce insan her geçen dakika yardım yetişemediğinden ölmeye devam edecek. Hayatta kalan, yardıma zamanında ulaşan binlerce insan bile lösemi ve kanser gibi hastalıklardan ölmeye devam edecek. Bu olay fırtına, orman yangını, deprem veya sel gibi bir doğal afet değil, tam aksine tüm bunların aynı anda ama daha kötü bir şekilde yaşanmasına sebep olacak bir patlama. Dünyadaki hiçbir ulus bununla başa çıkmak için hazır değil. Birçok uzman nükleer bir saldırı tehlikesinin geçen yıllara göre daha yüksek olduğunu düşünüyor. Hükümetler vatandaşlarına kendi ülkelerinin nükleer silaha sahip olmasının iyi olduğunu fakat başkasının sahip olmasının kötü olduğunu söylüyor. Bir şekilde bizi güvende tutmak için kitle imha silahları ile tehdit etmenin gerekli olduğunu düşünüyorlar. Peki bu sizi güvende hissettiriyor mu? Düşünülemez boyutlarda bir felaket açığa çıkarmak için bir grup güç sahibi insanın çıldırması, düzenbazlık yapması ya da küçük bir yanlış adım atması veya yanlış anlaması yeterli. Fakat bir çözüm var. Tüm nükleer silahları yok etmek ve bir daha üretmemek üzerine yemin etmek. Hangi ülkeden geldiğiniz, hangi politik görüşü savunduğunuz önemli değil. Sonsuza dek ortadan kaybolmalarını talep etmeliyiz. Ama bunun olması için baskı şart. Siz de bu baskının bir parçası olmak istiyorsanız yapabileceğiniz pek çok şey var.